Merhabalar, 5. sınıf Türkçe dersi 1. dönem 2. yazılı hazırlığı yapıyoruz. Birlikte videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu da beğenerek destek olursanız çok sevinirim ki yazılılarımızın devamı gelsin. Biz bu videomuzda örnek bir yazılı hazırladık. Bu yazılı sorularımızı sizlerle birlikte çözeceğiz. Yazılımız aslına bakarsanız iki ana bölümden oluşuyor. Birinci bölümümüzde bir paragraf var ve bu paragrafa göre klasik sorularımızı cevaplayacağız. 3 tane klasik sorumuz var. İkinci bölümde ise 20 tane test sorumuz var ve bu test soruları üzerinde sizin bugüne kadar gördüğünüz konuları deneyeceğiz, test edeceğiz diyebilirim. Son olarak açıklama kısmına videomuzun 5. sınıf diğer yazılı hazırlık videolarını da bırakıyorum. Onları da izleyebilir ve yazılı hazırlığınızı tamamlayabilirsiniz. Şimdi ilk bölümümüze bakıyoruz. İlk bölümümüzde bir paragrafımız var. Paragrafımızın başlığı konukseverlik ve kahve. Ve bu paragrafa göre bizden 3 tane soru cevaplamamızı istiyor. Bu sorularda ne yapıyoruz biz? Öncelikle sorularımıza bakıyoruz ki paragrafı okurken nelere dikkat çekmemiz gerekiyor, nelere dikkat etmemiz gerekiyor bilelim. Öncelikle sorularımı bir bakıyorum. Birinci sorum. Bana diyor ki paragrafa göre Anadolu'da konukseverlik ne ile başlar? O zaman paragrafta bize Anadolu'da konukseverlikle ilgili bir şeyden bahsedecek ve bu ne ile başlar diyor. Bu sorunun cevabını arıyoruz. İkinci sorumuza bakıyoruz. Yazıya göre acı bir kahveyi paylaşmak neyin ifadesidir? O zaman orada acı bir kahvenin paylaşımını gördüğümüzde bir duruyoruz, dikkatli okuyoruz ve sorumuzu cevaplıyoruz. Üçüncü sorumuza bakıyoruz. Bir fincan kahvenin 40 yıl hatırı var sözünden ne anlıyorsunuz? Bu biraz daha yorum sorusu ama öncelikle biz paragrafımızı okuyalım. Bu soruları tabii ki göz önünde bulundurarak. Evet, konukseverlik ve kahve. Anadolu'nun geleneksel konukseverliği dillere destandır. Ne var ki bu konukseverlik önce kahveden başlar. İlk sorumuzun cevabı geldi sanki. Anadolu'da konukseverlik neyle başlar? Şöyle yapıyoruz. Kahve ile başlar demeyelim direkt. Tam bir cümle kuralım. Yazılınızda da bu tarz sorularda tam cümle kurarsanız öğretmeninizin değerlendirmesi daha olumlu olacaktır. Anadolu'da diyelim direkt. Anadolu'da konukseverlik kahve ile başlar dedik. Evet, şimdi devam ediyoruz. İlk sorumuzu gördünüz mü? Hemen çözdük. Şimdi ikinci kısma devam ediyoruz. Sizi bir acı kahve içmeye çağıran dostunuza neden acı kahve diyemezsiniz? Bu acılıkta yıllar yılı sürecek bir tatlılık, yakın bir dostluk vardır. Bu yüzden Anadolu'da bir fincan kahvenin 40 yıl hatırı vardır sözü her yerde her zaman söylenir durur. Bakın burada ne diyor?
Bir acı kahve içmeye sizi davet eder ama neden acı kahve diyemezsiniz. Bu acılık da yıllarca sürecek tatlılık, yakın bir dostluk vardır. Yani bir fincan kahvenin 40 yıl hatırı vardır diyor ya. Bir fincan kahve bize yıllarca sürecek tatlılık, yakın bir dostluk sağlıyormuş. Evet, tarihçilerin verdiği bilgilere göre kahve ilk olarak 16. yüzyılda Osmanlı Devleti'ne girmiş ve Anadolu'da yayılmıştır. Kahve Kanuni Sultan Süleyman devrinde Yemen'den ilk olarak İstanbul'a getirilmiş ve içilmiştir. Daha sonraları tüccarlar eliyle Avrupa'ya ve Anadolu'ya yayılmıştır. Kahve İstanbul'un ve Anadolu'nun günlük hayatına girmiş, ekmek gibi, su gibi ihtiyaç maddeleri arasında yer almıştır. İstanbul'da açılan yazlık ve kışlık kahvehaneler, bu kahvehanelerde kahve gelenek ve görenekleri yerli ve yabancı pek çok yazara konu olmuştur. Şimdi biz bakalım. İkinci sorumuzda ne diyordu? Acı bir kahveyi paylaşmak neyin ifadesidir? Acı bir kahveyi paylaşmak neydi? Yıllar yılı sürecek bir tatlılık, yakın bir dostluğun ifadesidir diyelim. Hadi. Acı bir kahveyi paylaşmak diyerek tam bir cümle kuralım. Acı bir kahveyi paylaşmak yıllar yılı sürecek tatlılık ve dostluğun ifadesidir. Şimdi gelelim diğer sorumuza. Bir fincan kahvenin 40 yıl hatırı var sözünden ne anlıyorsunuz? Şimdi öncelikle şunu anlıyoruz. Biz bir fincan kahve bize ne veriyordu? Soruda açıkça vermişti. Yıllar yılı sürecek tatlılık ve dostluk vermektedir. Ayrıca diyelim bu sözden biz şunu anlıyoruz. Ayrıca iyiliğin küçüğü ya da büyüğü yoktur. Küçük bir iyilik dahi yıllarca hatrını korur diyebiliriz. Evet, şimdi klasik sorularımızı cevapladık. Geldik test sorularımıza. Test sorularımızda ilk kısımda yine neyden başlıyor? Parça sorular, paragraf sorularından başlıyor. İlk üç soruyu metne göre cevaplandırınız demiş ama ben şöyle bir ilk üç soruma bakayım ki metni neye göre okuyacağımı bileyim, değil mi? Yukarıdaki metne göre söz eden yazar yazmaya nasıl başlamıştır? Yazarın yazmaya nasıl başladığına dikkat çekmemiz lazım. Yukarıdaki metne bağlı olarak hangi dersleri çıkarabiliriz? Tamam, çıkaracağımız derslere dikkat keseceğiz ve metne en uygun başlık diyor. Bunu ana fikirden yola çıkacağız. Bakalım. Bir rüzgar, bir kağıt parçası insanın hayatını ne kadar değiştirebilir? Muhtemelen hiç değiştiremez diyeceksiniz. O zaman şu hikayeyi anlatayım, tekrar düşünün. Bir zamanlar sokaklarda sefil ve amaçsız bir şekilde dolaşan çocuk esen rüzgarla ayağına bir parça kağıdın takıldığını fark etti. Yarısı yırtılmış kağıdı alıp okumaya başladı. Kağıtta bir hikaye yazıyordu. Ama sayfanın yarısı yırtıldığı için hikayenin devamını okuyamamış ve sonunu çok merak etmişti.
Kağıdı cebine koyup kendi kendine hayal kurmaya başladı. Bu çaba onu hikaye yazmaya itti. Bu çaba onu hikaye yazmaya itti. İlk hikayesini bu şekilde yazan çocuk ardından dünyaca ünlü bir yazara dönüşmüştü. Evet, bakalım. Aslında parçamızda ne var? Sefil bir çocuk var. Ayağına bir kağıt parçası takılıyor. Yarım bir hikaye var. Bu yarım hikaye okuyor. Sonunu merak ediyor ama sonu yoktu. Bu nedenle hayal kuruyor ve hikayeyi kendisi tamamlıyor. Bu ise onun yazarlığa ilk adımı oluyor diyebiliriz. Yazar yazmaya nasıl başlamıştır? Şimdi paraya ihtiyacı olduğu için diyemeyiz. Bir amaç yoktu ortada. Tesadüf eseriydi. Ailesiyle ilgili hiçbir şey söylemedi. Öğretmeniyle ilgili de bir şey söylemedi. Aslında sorumuz çok açık. Ayağına takılan kağıttaki hikayenin sonunu merak ettiği için yazmaya başlamıştır. Evet, doğru cevabımız bu olacaktı Denizli. Geldik ikinci sorumuza. Hangi dersleri çıkarabiliriz? Fazla merak başımızı belaya sokabilir. Burada çocuğun başı belaya girmedi. Bunu çıkaramayız. Eledik. Yolda bulduğumuz kağıtlara dokunmamalıyız. Şimdi böyle bir şey dedik mi? Yolda bulunan işte parçalar kirlidir, dokunmayın demedik. Beklenmedik anlarda karşımıza fırsatlar çıkabilir. Olabilir, bu dursun. Para kazanmak için bilmediğimiz işlere girmeliyiz. Para kazanmaktan da bahsetmedi. Aslında burada rüzgarın getirdiği bir kağıdın küçük bir çocuğun hayatını nasıl değiştirdiğinden, onu nasıl yazar yaptığından bahsetti. Yani beklenmedik anlarda karşımıza fırsatlar çıkabilir. Doğru cevabımızdı. En uygun başlık nasıldır? Çocuğun yalnızlığından bahsetmedik, paradan bahsetmedik. Sahipsiz kitap değildi. Bir yazarın doğuşu doğru cevap olabilir. Şimdi geldik dördüncü sorumuza. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yukarıdaki altı çizili sözcüğün zıt anlamlısı vardır? Gezegenimizin en büyük canlısı olan mavi balina derin okyanuslarda yaşar. Derinin zıt anlamlısı nedir? Sığdır. O zaman ben şıklarda sığ kelimesini arayacağım. Şöyle göz gezdiriyorum ve burada sığ sularda, yani sığ su derin olmayan anlamına gelir. Cevabımız Ceyhan'dır. Evet, damda beyaz güvercinler vardı. Beyaz cümlesinde altı çizili sözcüğün eş anlamlısı nedir? Beyazın eş anlamlısı nedir? Hepinizden duyduğum gibi sanki ak dediğinizi bakıyorum şıklarda. Burada ak var. O zaman cevabımız Adana'dır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde eş sesli bir sözcük yoktur? Yani eş sesli dediğimizde yazılışları itibariyle aynı, anlamları farklı olan sözcükler. Şimdi yüz. Yüz kelimesinden ne anlıyorum? Bir sayı olarak yüz anlıyorum. Bir de bizim simamız olan, ifademiz olan yüz. Yani eş sesli bir sözcüktür. Eledim. Ben dediğimde ne anlıyorum? Bir insan kendini ifade ederken mesela ben diyorum ki, bak ben diyorum ki dedim. Ben işte bugün okula gitmedim dedim. Burada kişi olarak benden bahsettim. Ama diyorum ki onun yüzünde büyük bir ben vardı. İşte bu da ikinci anlamıdır. Dolayısıyla ben kelimesi de eş sesli bir ifadedir. Çay kelimesi içtiğimiz çaydır. Bir de daha sığ sulara da biz çay deriz. Dolayısıyla bu da eş seslidir. Ama güzel günler göreceğime inanıyorum cümlesinde eş sesli bir sözcük Bulunmamaktadır. Cevabımız Denizli'dir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde öznel bir anlatım vardır? Öznel, kişiden kişiye göre değişen anlatımlardan bahsederiz. Dolayısıyla biz burada herkese göre değişebilecek ifadeyi arayacağız. Gelecek hafta tatile çıkıyoruz. Şimdi bu bir plan. Plansa bu özneldir diyemeyiz. Burada kişisel duygu, düşünce veya görüş yok. O yüzden eledim. Kızılırmak uzun bir nehirdir. Bu tamamen nesnel bir ifadedir. Herkes için bu böyledir. Dolayısıyla bunu da eledim. Bu manzara ruhumu dinlendiriyor. Senin ruhun dinlendiriyor olabilir. Benimkini dinlendiriyor mu? Yani burada tamamen kişisel görüşten bahsediyor. Dolayısıyla burada öznel bir anlatım vardır. Cevabımız Ceyhan'dır. Bu şiirin konusu doğadır demiş. Bir şiir okuyor. Konusu doğa ise eğer herkese göre doğadır. Dolayısıyla bunu da eledik. Aşağıdaki cümlelerin hangisi amaç sonuç anlamı taşır? Şimdi bu tarz cümlelerde bir sonuç olacak. Amacı neydi? Amacı ne sorusunu sorduğumuzda cevap alabiliyor olmamız gerekiyor. Sen gül diye sabahtan beri uğraşıyorum. Uğraşmak sonuç. Uğraşmaktaki amacı ne? Sen gül diye. İşte amaç sonuç. Cevabımız Adana'dır. Soğukta kalınca boğazını üşütmüş. Boğazını üşütmek sonuçtur. Neden boğazını üşütmüş? Soğukta kaldığı için. O zaman bu neden sonuçtur. Yağmur yağarsa hava temizlenir. Hava temizlenmesinin koşulu nedir? Yağmur yağarsa. Eğer ki yağmur yağarsa temizlenir. O zaman bu koşul sonuçtur. Herkes kendi aklını beğenir. Buna da öznel bir anlatım diyebiliriz. Dolayısıyla cevabımız Adana'dır. İleri sözcüğü hangi cümlede mecaz anlamda kullanılmıştır? İleriyi mesafe anlamında kullanırsak gerçek anlam. Ama mesafe anlamı dışında başka bir anlamda kullanırsak mecaz anlamı olacak. Balık tutabilmek için oltayı daha ileri atmalısın. Mesafeden bahsediyoruz. Dolayısıyla gerçek anlamdır, eledik. Şu masayı biraz daha ileri çekebilir misin? Mesafeden bahsediyoruz. Fazla ileri gitmeyin, artık dönüyoruz. Mesafeden bahsediyoruz ama bu sözlerine çok ileri gitmeye başladın. Sözlerle mesafe alınır mı? Hayır. Dolayısıyla cevabımız Bursa'dır. Aslında burada haddini aşmaktan bahsediyor. Geldik 10. sorumuza. Bu metindeki boşluğa düşüncenin akışına göre hangisi yazılmalıdır? Gülşah'ın karnı acıkmıştı. Bahçelerindeki elma ağacından bir elma kopardı. Nokta nokta kopardı. Elma çürüktü. Burada olumlu bir ifade varken elma çürükmüş. O yüzden biz buraya ancak demeliyiz. Olumlu ve olumsuz ifadeyi birbirine bağlar. Ve cümleyi okuduğumuzda bak artık tam bir bütün oluyor. Gülşah'ın karnı acıkmıştı. Bahçelerindeki elma ağacından bir elma kopardı. Ancak kopardığı elma çürüktü. Anlam olarak uydu. Geldik 11. sorumuza. Yukarıdaki cümlelerden anlamlı bir paragraf oluşturmak istediğimizde sıralama nasıl olacaktır? Evet, şimdi bakıyoruz. Yatağın üzerinde otururken içeri sızan güneş ışığı gözlerini kamaştırdı. Bu bizim ilk cümlemizdir. Dolayısıyla 3 ile başlayacak.
B ve C'yi eledik. Sonra 1 ile mi devam edecek, 2 ile mi? 2 de diyor ki yüzüne vuran güneş uykusunu açmaya etmişti. Evet bak. Burada güneşten bahsediyor. Güneşle devam edecek. O zaman cevabımız Denizli'dir. Tam cümleyi okuyalım. Yatağın üzerinde otururken içeri sızan güneşin ışığı gözlerini kamaştırdı. Yüzüne vuran güneş uykusunu açmaya yetmişti. Yerinden kalktı ve camın önüne gitti. Perdenin aralığından dışarı baktı. Dışarıda oynayan kardeşine el salladı. Evet, parçadan aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz diyor. Önce bir parçayı dikkatli bir biçimde okuyalım. Bir parkta iki çocuk bankın birine oturmuş tartışıyorlardı. Çocuklardan küçük ve sarı saçlı olanı sürekli hayır senin dediğin gibi değil diyordu. Yavaşça çocukların yanına yaklaştım. Bir matematik sorusunun çözümü üzerine tartışıyorlardı. O an anladım ki çalışmak isteyen her yerde çalışabilir. İmrenmedim değil çocuklara, yani imrendiğini söylüyor. Bakalım hangisine ulaşılamaz? Parktaki çocuk ders çalışıyor muymuş? Evet, parktalardı. Bir matematik sorusu üzerine çalışıyorlardı. Dolayısıyla bu doğru bir ifadedir, ulaşılabilir. Küçük ve sarı saçlı olanın sürekli itiraz ettiğine. Evet bak, küçük ve sarı saçlı olanı sürekli ne diyormuş? Hayır senin dediğin gibi değil diyormuş. Yani itiraz ediyormuş. Bu da doğru bir ifadedir. Çocukların matematik sorusu çözdü. Evet ama biz çocukların aynı sınıfta olduğuna buradan ulaşamayız. Cevabımız Denizli'dir. Evet, yukarıdaki paragrafın ana fikri aşağıdakilerden hangisidir? Bir bakalım. Oyun çocukların ruhsal eğitiminde önemli bir yer tutar. Ruhsal eğitiminde. Ve gelişmelerini sağlar. Oyundan ve oyuncaklardan mahrum bazı çocukların gelecekte asık yüzlü ve somurtkan kişiler oldukları görülmüştür. Oyunlar aşırı olmadığı sürece çocuklar için vazgeçilmez eğlence kaynaklarıdır. Evet, ana fikri soruyor. Çocukların aşırı oyun oynamaları ruhsal gelişimleri için zararlıdır. Biz bundan bahsetmedik. Oyun ve oyuncaklar çocuğun ruhsal gelişimi için gereklidir. Şimdi bunu diyebiliriz ama bundan daha yakın bir şık var mı diye bakalım. Gelecekte mutlu çocuklar görmek istiyorsak onlarla oynamalıyız. Aslında çocuklarla büyüklerin oynamasından değil de oyunun ve oyuncağın çocuğun hayatındaki yerinden bahsediyoruz. O yüzden bu değildir. Çocukların eğitiminde oyunların ve oyuncakların bir etkisi yoktur. Şimdi biz bunu mu dedik? Tam tersini söylüyorsun. Dolayısıyla cevabımız Bursa'dır. Şimdi burada bir noktalama işaretleri sorumuz. Bakalım. Bravo. Duygu bildiriyor. O zaman buraya ne gelecek? Ünlem. Ünlemi eledik. Mebin diyor. O zaman buraya ayraç gelecek. Kesme işareti eledik. Yaptığı sınavda birinci mi olmuşsun? Bak mi soru eki var. O zaman buraya soru işareti gelecek. Hangisi kullanılmamıştır? Nokta kullanılmamıştır. Aşağıdaki sözcüklerden hangisi birden fazla yapım eki almıştır? Ufak bir şekilde yapım eki nedir anlatalım mı? Yapım eki şudur. Aslında sözcüğü baştan yapmaktır. Ben sana simit dedim. Ya da gözden örnek verelim. Göz dediğinde aklına ne geliyor? Gözlükçü. Ters, göz dediğinde ne geliyor? Bak şimdi şunlar. Bunlar çizimim kötü. Bunlar nedir? Göz.
Gözlük dediğinde ne geliyor? Şimdi bunlar göz ya, şunlar göz ya. İşte bunları çevreleyen gözlük geliyor. Değil mi? Bunlar gözlük oldu. Ne oldu? Görüntü değişti değil mi? Gözlükçü deyince ne oluyor? Gözlükçü deyince de bu gözlükleri şöyle yapalım. Bu gözlükleri satan adam. Bu da gözlükçüdür. Şimdi görüntü sürekli değişti. Bak göz, gözlük ve gözlükçü dediğinde görüntü değişti. İşte bu nedir? Bu yapım ekidir. Yani senin zihnindeki görüntüyü değiştiriyorsa bu yapım ekidir. Ama mesela gözlükler deseydi, gözlükler. Gözlükten gözlükler olsaydı o zaman sadece biz ne diyecektik? Evet, görüntü değişmedi. Birincisinde görüntü buydu, ikincisinde bu ama sayı arttı. İşte bu çekim ekidir. Ama görüntü değişiyorsa yapım ekidir. Hangisi birden fazla yapım eki almıştır? Aslında ben birden fazla yapım eki alanı inceledim. Gözden gözlük olmuş birinci yapım eki, gözlükten gözlükçü olmuş ikinci yapım eki. Cevabımız Adana'dır. Simit, simitçi bir yapım eki. Çiçek, çiçekçi bir yapım eki. Kapı, kapıcı bir yapım ekidir. Geldik buraya. Yukarıdaki altı çizili sözcüklerden hangisinin açıklaması parantez içine yanlış verilmiştir? İsim kökü mü, fiil kökü mü? Öncelikle sözcüğünün en küçük köküne bakacağız ve sonra bu isim mi fiil mi diye bakacağız. Fiil neydi? Mekmak eki alıyordu ve hareket bildiriyordu. Fiil mi ismi buradan anlıyorduk. Şimdi bakıyorum en küçüğü öde oluyor. Ödemek. Mekek geldi mi? Geldi. Ödemek. O zaman bu bir fiil köküdür. Yani yanlıştır. Cevabımız Adana'dır. Diğerlerine de bakalım. Yaşamadımdan yaş isim köküdür. Doğrudur. Almak fiil köküdür. Doğrudur. Buradan ne dedik? Hangisinin açıklaması parantez içine yanlış verilmiştir? Zarar. Zarar da isim köküdür. Zararmak diye bir şey olmaz. Bu da yanlıştır. Aslında hem 1 hem 4 diyebiliriz. Hangisinin açıklaması değil de kaç tanesinin deseydi daha doğru bir ifade olacaktı. Gelelim 17. soruya. Yukarıdaki cümlelerde Y araçla gösterilen yerlerden hangisinin yerine ünlem işareti gelmelidir? Geçen gün gelen sen miydin? Soru işareti. Alo dedi. Seslenme bildiriyor. Ünlem. Bu yol doğrudan dağ mahallesine gider. Nokta. Pekala dedik. Evet. Hangisinin yerine 2 doğru cevabımız olacaktı? Aşağıdaki cümlelerin hangisi koşul anlamı taşımaktadır? Çok gecikmezsen bekleyebilirim. Beklerim. Koşulum ne? Çok gecikmemen şartıyla cevabımız Adana'dır. Evet, aşağıdaki cümlelerin hangisinde neden sonuç ilişkisi yoktur? Söylediklerimi dinlemediniz, gücendim. Gücenmek sonuç. Neden? Çünkü söylediklerimi dinlemediniz. Neden sonuç? Dün sinemaya gitmek istedim, gidemedim. Gidememesinin nedeni ne? Bilmiyoruz. Cevabımız Bursa.
O kadar yalvardı ki sonunda kabul ettim. Sonunda kabul ettim. Sonuç. Neden kabul ettim? Çok yalvardı çünkü. Konuşmalarımı duydu da ondan seviniyor. Seviniyor. Neden? Çünkü konuşmalarımı duydu. Neden? Sonuçtur. Geldik son cümlemize. Yalnız sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangilerinde aynı anlama gelecek şekilde kullanılmıştır? Artık bu evde yalnız yaşamak istemiyorum. Tek başına. Anlam bu, tek başına. Sana yardım ederim. Yalnız bir şartım var. Yalnız ben çözdüm o soruyu. Burada da bir seslenme bildiriyor. Köyde yalnız kalınca hüzün doğmuştu. Bu da yine tek başına. Yani cevabımız 1 ve 4 olacak. Hepinizin sınavında şimdiden başarılar dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.